Ters Ayak Süper Lig'in altıncı haftasında karşınızdayız arkadaşlar. Ters Ayak Süper Lig'in ilk beş haftasında neler yapmıştık Emir'cim?
Ee, ben benim attığım gol elli beş, Ömer'in attığı gol yetmiş. Benim galibiyetim on dört, Ömer'in galibiyeti on altı. Birinci Alanya, ikinci Antalya, üç Kayseri, dört Göztepe.
Tamam, hepsini okumana gerek yok, gel. Beşiktaş'ımız ne hallerde Beşiktaş'ımız?
on yedinci.
<laughs> Oyun sırada. Evet.
En kötü Eyüpspor, eksi yirmi.
O zaman şöyle ilk beş haftada en çok gol atanla en çok kazanan şu an Ömer. Doğru mu?
Oo.
Haydi bakalım. Şimdi o zaman şimdi altıncı haftada bakalım kim önde geçecek.
Ama bu sene bu hafta geçeceğim sana.
İlk maçımızla başlayalım mı? İlk maçımız Gençler Birliği Eyüpspor. İlk kim başlayacak? Önce bir taş makas kağıt yapın.
İnşallah kaybederim. Ay arkadaşlar. <laughs> Baba neden söyleyeyim mi? Baba ben Ömer, ben Ömer.
He. Ömer mi seçecek he?
Osi, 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 osi.
Beşiktaş'ı.
Evet, ilk kura çekilişimizde Emir çekecek. Hazırsan sen çekiyorsun, çek.
Ver. Aa ben çekeceğim.
Baba, baba.
Bakmadan çek. Bakmadan çek.
Yine Beşiktaş'ı ben seçiyorum.
Hadi bakalım Beşiktaş'ı galibiyete getirebilecek misin?
Gençler Birliği.
Gençler Birliği Eyüpspor.
Elif.
İlk Emir. Evet arkadaşlar, bugün alanımızı değiştirdik. Sahayı şeyi birazcık daha uzaklaştırdık, kaleyi. Şimdi hazırsan Emir'cim ilk maçta başlayalım. Haydi bakalım Gençler Birliği ters ayak ligi başladı. Oo, Emir
Gençler.
Aa, ters ayak mı attım?
izledi. Ha?
Ters ayak attım.
Ters ayakla attı. <laughs>
Ne? E buradan gelince sağ oluyor.
Hayır, sol ayak oldu Emir, Ömer'cim.
İnanamazsın.
Dur.
Haydi bakalım.
Bir dakika. Bir bekle.
Emir yine direkt.
Ah.
Emir Rossart. <laughs>
Babanın Drozart forması alın. Her zaman Drozart forması giyeceğim.
Haydi bakalım. Evet, Emir bir gol attı. Şimdi sıra Ömer'de. Göztepe. Kim neydi? Eyüpspor'la bakalım. Eyüp'ün galibiyeti olacak mı? Haydi Ömer. Sağ ayakla geldi. Golünü attı.
Bak Eyüp ilk defa bir puan aldı.
bir bir oldu. Eyüp'ün ilk puanı mı? <laughs> Bakalım galibiyeti tanışabilecek mi?
Evet.
Evet, Ömer Eyüpspor'la bir gol attı. Beraberliği yakaladı. Bakalım Eyüpspor'a galibiyeti getirebilecek mi? Haydi Ömer. Atabilirsin. Ömer geldi. Ve iki oldu.
Galibiyet!
Eyüp
Eyüpspor
Galibiyet bir be!
galibiyetle tanıştı.
Eyüpspor galibiyetle tanıştı. altı hafta sonra.
Ya baba ya.
Haydi bakalım. Üçüncü gol atabilecek mi Ömer? Eyüpspor'la. Ömer üçü de attı. Bravo. Eyüp üç bir öne geçti. Eyüp ilk galibiyetini bakalım farklı bir galibiyetle mi alacak? Haydi bakalım Ömer. Atabilirsin. Ömer geldi. Sağ ayakla vurdu. Direkten döndü. üç bir bitti ve Eyüpspor ilk galibiyetini, ilk puanına tanıştı.
Boyadım yanlışlıkla.
Şimdi şimdi ikinci maç Antalyaspor Kayserispor.
Annem.
Evet, şimdi ikinci maçın çekilişiyle beraberiz. Antalyaspor Kayserispor. Ömer çekiyor. Haydi Ömer çek bakalım. Bakalım kim çekecek.
Antalya Spor.
Antalya Spor Ömer Ömer'e, Emir'e de Kayseri Spor geldi.
Kayseri Spor.
İlk Antalya Spor'la Ömer başlıyor.
Baba Antalya Spor ikinci, Kayseri Spor üçüncü.
Oo, haydi bakalım. Güzel bir ikinciliği, üçüncülüğü belirecek bir maç olacak. Haydi Ömer'cim. Ömer geldi. Vurdu ve golünü attı. Ters Ayak Süper Lig'in ikinci, altıncı haftasında ikinci maçta Ömer yine golünü buldu. Haydi bakalım. Şimdi sıra ikinci şutunda. Ters ayağıyla atabilecek mi? Ömer vurdu. İkinci golünü de attı. iki sıfır oldu. Kayseri Antalya Spor muydu? Değil mi?
Evet.
Antalya Spor iki sıfır öne geçti. Evet, şimdi Ömer üçüncü gol atabilecek mi bakalım. Nefesini verdi. Vurdu. Direkten döndü. Direkten döndü.
İki.
iki sıfırda kapattı Kayseri. Bakalım. Şey Antalya.
Aa, bu yandı düştü.
Evet. Antalya Spor iki gol attı. Bakalım Kayseri Spor gol atabilecek mi?
İlk yarıda Antalya
Bak hizalarımız yine aynı değil mi buradan?
Evet evet.
Spor bir sıfır.
Ben hep buradan attım ya.
iki sıfır yeniyor.
Haydi bakalım. Geldi Emir Rostat.
İkinci gol.
<laughs> Yine direkt. Yine direkt. Yine direkt.
Baba bence bunu biraz daha büyütmemiz lazım gibi.
Bence senin ayağını düzeltmen lazım.
Baba ikinci galibiyeti yaptım.
Evet, Ömer ikinci galibiyetini aldı. Evet, altıncı haftanın üçüncü maçındayız şimdi. Trabzonspor, Gaziantepspor. Emir çekiyor, haydi bakalım. Kim çekti Emir'i?
Gaziantep.
Gaziantep Futbol Kulübü, Ömer'e Trabzon.
Trabzon Gaziantep.
İlk Ömer başlıyor Trabzonspor'la. Haydi Ömer. Evet, Ömer Trabzon'la bakalım. Gol buluş, golle buluşacak mı? Haydi Ömer, başlayabilirsin. Ömer golünü attı.
Değil bence, değil bence.
Net gol olmasın? Buz gibi gol. <laughs>
Baba ben görüyorum baba buradan. Ben şöyle çarpmadı mı? Dın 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 diye çıkmadı mı?
Hayır hayır hayır. Evet. Trabzon bir sıfır önde. Bakalım ikinci gol atabilecek mi Trabzonspor? Ters ayak.
Bir saniye.
Ömer sağ ayağıyla atacak şimdi. Haydi Ömer. Ömer geldi. Yine direkten golünü attı. iki sıfır oldu. Trabzonspor iki sıfır öne geçti.
Ama Dembele gol
Evet, Trabzonspor iki sıfır önde. Bakalım üçüncü gol atabilecek mi? Haydi. Ters ayakla geldi Ömer. Vurdu. Çok
Ayağım.
berbat.
Ayağım ya of ya.
farklı bir yere gitti top. Çok farklı bir yere gitti.
Kramp girdi.
Kramp mı girdi?
Kramp girse yürüyemezdin ve ayağını bükemezdin.
Haydi bakalım.
Demek ki
Evet, üçüncü maçta Trabzon iki gol attı. Bakalım Gaziantep Futbol Kulübü beraberlik veya galibiyet alabilecek mi?
İlk yarıda iki gol. iki gol.
Haydi Emir, ters ayakla atabilirsin. Emir vurdu ve golünü attı. iki bir oldu. Evet, Gaziantep Futbol Kulübü iki biri buldu. Bakalım beraberliği yakalayabilecek mi? Haydi Emir, ters ayağıyla atacak. Emir geldi. Vurdu. <laughs> Emir yine direkt.
ya yeter ya.
Emir yine direkt. Emir yine direkt. Yine direkt.
Ben oynayacağım.
Üçüncü galibiyet.
Ömer üçüncü galibiyetini aldı. Emir hala galibiyetine ulaşamadı. Haydi bakalım. Evet, geldik dördüncü maça. Göztepe Beşiktaş. Ömer çekecek. Bakalım Beşiktaş <laughs> puan alabilecek mi? Haydi Ömer çek. Bakmadan çek.
Ya bakayım.
Bakma oğlum, haydi.
Beşiktaş.
Ömer'e yine Beşiktaş çıktı.
Ba vallahi böyle bir şey olmaz. Bak ben bak, bakma diyor ya bu. Kafasına bakıyor. Gözleri aşağı bakıyor.
<laughs> Haydi Ömer.
Abi.
Evet, maça Göztepe başlayacak. Bakalım Emir Göztepe ile golle buluşacak mı? Ters ayak geldi. Vurdu!
Ya yine direkt ya.
Direkten avuta gitti. Direkten avuta gitti.
Ya bence biraz daha büyütem ya kaleyi.
Kaleyi mi büyüteceğiz? Kaleyi mi büyüteceğiz oğlum?
Evet. Minyatür kaleleri koyacağız.
Minyatür kale kocaman. Evet, Ömer Beşiktaş'a galibiyeti getirip haftalar sonra oyuncu sıradan yukarılara çıkartabilecek mi? Haydi bakalım Ömerciğim. Sağ ayakla atacak. Ömer direkten döndü. Direkten döndü. Beşiktaş yine galip gelemedi. Beşiktaş yine galip gelemedi. Maç sıfır sıfır bitti.
Bak Beşiktaş'ın galibiyeti yok, sadece beraberliği var.
Hiç galibiyet alamadı Beşiktaş maalesef ki. Yine bu haftada altıncı haftaya geldiğimizde de yine galibiyet alamadı.
Bak galibiyeti beraberliği tam tam hayır.
Bir, birer puan. Bir şey yazmıyoruz. Evet, altıncı haftanın beşinci maçı Başakşehir Alanyaspor. Emir çekiyor. Haydi bakalım. Kim? Başakşehir Alanyaspor.
Alanya.
Haydi bakalım. Başakşehir ev sahibi olduğu için ilk maça Emir başlayacak.
Baba ta kapanmış.
Kapansın. Evet, Emir ters ayağıyla gol atabilecek mi? Haydi bakalım. Emir vurdu, golünü attı. Evet, Başakşehir bir sıfır önde. Bakalım ikinci gol atabilecek mi? Haydi Emir. Vurdu. <laughs> Her maçta yani Emir beşinci maç. beş maçta direği buldun yani. Bravo, tebrik ederim seni. Tebrikler.
Yok böyle bir şey ya.
Emir Rossak diye boşa demiyorlar sana Emir'cim. Değil mi? Haydi Ömer, sıra sende.
Bir dakika.
Evet, Başakşehir bir gol attı. Bakalım Alanya ile Ömer gol atabilecek mi? Haydi Ömer. Hazırsan atabilirsin. Ömer geldi. Direkten döndü. İki direk oldu. Golü atamadı maalesef.
Oo!
sıfır sıfır bitti bu maç. bir sıfır Emir kazandı.
Aa, ne yapıyorsun?
Evet, altıncı haftanın altıncı maçındayız. Kocaeli Spor, Çaykur Rizespor. Ömer. Ömer çekiyor.
Ne? Çaykur Rizespor.
Çaykur Rizespor, Emir'e Kocaeli Spor.
Kocaeli.
Ev sahibi Kocaeli başlıyor bu maç.
Kocaeli. Hayır, koca elli spor, koca elli.
Haydi Emir. Hazırsan atabilirsin oğlum. Emir geldi. Vurdu. <laughs> Yine direkten döndü. Şaka gibi ya. İnanılmaz bir şey bu ya. Yani her maçta nasıl direkt buluyorsun bunu Emir'cim? Tebrik ederim seni. Sıra şimdi Çaykur Rize ile Ömer'de. Haydi Ömer, atabilirsin.
Ömer geldi, golünü attı. Golünü attı, bir sıfır oldu.
Osmanlı Dembele.
Haydi bakalım. İkinci gol atabilecek, atabilecek misin Ömerciğim? İkinci golü atıp galibiyeti alabilecek misin? Ömer geldi, vurdu, golünü attı. iki bir oldu. Evet, Çaykur Rizespor deplasmanda iki bir öne geçti. Bakalım üçüncü gol atabilecek mi? Haydi Ömer. Ömer geldi, vurdu. Üçüncü golü de attı. üç bir oldu. Çaykur Rize üç bir öne geçti.
Baba durdursana baba.
Evet, üç bir dedim, yanlış söyledim. Emir beni uyardı. üç sıfır şu an Çaykur Rize önde. Ömer bakalım dördüncü gol atabilecek mi Çaykur Rize ile? Haydi Ömer. Ömer geldi, vurdu. dört sıfır oldu. Çaykur Rizespor dördüncü golü de attı. Bakalım beşinci golü atıp farka koşacak mı Çaykur Rizespor? Haydi Ömer. Ömer geldi, vurdu. Out oldu. Maç beş sıfır bitti.
Yes. Oh.
Evet, Kocaeli Spor, Çaykur Rizespor Ömer'in dört sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Yani Çaykur Rizespor kazandı. Şimdi bir diğer maçtayız. Emir çekiyor. Bakalım Kasımpaşa mı, Fenerbahçe mi?
Kasımpaşa.
Emir'e Fenerbahçe, Ömer'e de Kasımpaşa geldi. Haydi bakalım. Kim başlıyor?
Kasım.
Kasımpaşa'yla Ömer başlıyor. Haydi Ömer. Ömer geldi, vurdu, direkten döndü.
Hayır.
Kasımpaşa gol atamadı.
Gol, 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 gol.
Evet, fırsat Fenerbahçe ile Emir'in ayağında. Bakalım Emir gol atıp galibiyet alabilecek mi? Evet, Kasımpaşa gol atamadı. Bakalım Fenerbahçe gol atabilecek mi Emir? Emir vurdu. Yine gol atamadı. Emir bu hafta golle buluşamadı daha doğru. üç gol atabildi sadece. Maç sıfır sıfır bitti. Evet, altıncı haftanın sekizinci maçı. Samsun Spor, Fatih Karagümrük. Haydi bakalım. Kim çekiyor?
Samsun Spor.
Samsun Ömer'e geldi. Fatih Karagümrük de Emir'e geldi. Ev sahibi Samsun Spor'la Ömer başlıyor. Evet, Samsun Spor maça başlayacak. Haydi Ömer, hazırsan atabilirsin. Samsun geldi, vurdu.
Ya of ya.
Direkt oldu.
Of ya.
Atamadı. Atamadı. Sinirlenme Ömer'cim, sakin ol. Kıracaksın şimdi bir tarafları. Haydi.
Ya ne yapıyorsun?
Gel.
Aman.
Evet, Samsun Spor gol atamadı. Yani Ömer gol atamadı. Bakalım Emir Fatih Karagümrük'le gol atabilecek mi? Ters ayak geldi. Emir vurdu. Mükemmel bir gol. bir sıfır oldu. Emir galibiyeti aldı. Evet, Fatih Karagümrük'le bakalım Emir ikinci gol atabilecek mi? Haydi Emir. Vurdu. <laughs> Yine direkten döndü. Emir bu nedir ya Emir? Direkt, direkçi oldun iyice ya.
Allah böyle
Evet, altıncı haftanın son maçı Galatasaray Konyaspor'la. Emir Galatasaray'ı seçti. Haydi Emir, hazırsan atabilirsin. Emir geldi, vurdu, golünü attı. bir sıfır. Emir Galatasaray'la golü buldu. Bakalım ikinci golü de atabilecek mi?
Baba Antalya kimdi baba?
Haydi Emir. Yazıyor da Antalya Kayserispor'da.
Antalya bendim.
Haydi Ömer. Emir. Atabilirsin. Emir geldi. İkinci golü de attı. iki sıfır oldu. Galatasaray'la iki sıfır buldu Emir. Evet, Galatasaray iki sıfır önde. Bakalım üçüncü gol atabilecek mi Emir? Haydi Emir.
Üç mü baba?
Gol geldi ve üçlü attı. Bravo Emir. Son hafta açıldı Emir. <laughs> üç gol birden buldu. Haydi Emir. Emir geldi, vurdu.
Oha ya.
Evet, altıncı haftanın sonuna geldik. altıncı hafta sonunda Emir üç galibiyet aldı. Ömer dört galibiyet aldı. Emir iki, dört, altı, yedi gol atabilmiş. Ömer ise iki, dört, altı, sekiz, on, on bir gol atabilmiş. Bu hafta çok kısır geçti. E tabi birazcık mesafeyi uzattık. Onun da etkisi var. Değil mi çocuklar? yedinci haftada da aynı şekilde bu şekilde oynayacağız. İnşallah bir sonraki hafta daha fazla gol atarsınız. Videoyu kapatıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.